Analog ve dijital sinyaller, dünyayı bir ve sıfırlara nasıl çeviriyoruz? Çevremizdeki dünya, sesler, ışıklar, sıcaklık ve hareket gibi sürekli değişen ve akışkan bilgilerle doludur. Bu doğal olgular, teknolojinin anlayabileceği ve işleyebileceği bir dile çevrilmediği sürece, bilgisayarlarımız ve akıllı cihazlarımız için bir anlam ifade etmez. İşte bu noktada analog ve dijital sinyaller devreye girerek fiziksel dünyayı dijital dünyanın temel taşları olan bir ve sıfırlara dönüştürme görevini üstlenir. Analog sinyal, doğanın kesintisiz dili. Analog sinyal, en basit tanımıyla zaman içinde sürekli olarak değişen bir fiziksel büyüklüğün temsilidir. Tıpkı bir göle atılan taşın yarattığı dairesel dalgalar
Videonun devamı kanalımda. Bu macerayı kaçırmamak ve bir sonraki videoyu ilk izleyen olmak için şimdi abone ol.